Hava biraz sıcak. Şekerleri hemen erimeden videoya başladım. Hatta bayağı sıcak. Benim ve canım böyle şekerlerden var. Siz canınız keyfi ne isterse onu kullanabilirsiniz. Bu reklam değildir. İstediğiniz herhangi bir kahveli bir şekeri kullanabilirsiniz. Canımların ikisine de kahvemi döküyorum. Hop. Sen de al. Az az ekliyorum hepsini. Çünkü onlara daha malzemesi girecek. Bir tanesine bu bar incirler var. Canım. Ondan ekliyoruz. Sonra da canım meyvesinden. Hepsi içeride. Sonra canım tarçınlı karanfilden gönderiyoruz. Sonra vodkasını veriyoruz. En son bir şey daha ekleyeceğim. Canım vanilyası. Çubuk vanilyadan ekliyorum. Hepsi içeride. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken noktalardan en önemlisi, şu tarçınla karanfil çok fazla tutarsanız ana tadı öldürür. O yüzden bir gün sonra bunları çıkarın. Meyveleri de iki gün sonra çıkarırsınız. Ya diyorsunuz ki ben baharat tadını daha fazla istiyorum. Meyveleri iki gün sonra çıkarırsınız. Bunlar devam eder işlem yapmaya. Bunu kaldırıyoruz. Düşme, düşme. Gel buraya. Hı. Sonra diğerine geçiyoruz. O canıma da dümdüz sadece baharat yapıyoruz. Canım karanfillerden, tarçından, vanilyasından. Hepsi gitsin, hepsi ziyan olmasın. Hı. Canım vanilyasını ekliyoruz. Sonra o, onu güzelce bamlıyoruz. Bunlar güzelce işlem görecek. İşlem gördükten sonra canınız keyfi nerede isterse orada kullanırsınız. Keyifsiniz, zevklisiniz sonuçta. İp aldığım şeyler bunlar var. Bunları kimseye kaptırmayın. Bunlar gölgede kalsın. Mutlu mesut kendi kendilerine olsunlar. Dediğim gibi meyve konusunda dikkat etmeniz gereken o. Bunları güzel süzersiniz. Sonra canınız keyfini nerede isterse orada bamlarsınız. Afiyet bal bam olsun. İşte o öyle olmaz, bu böyle yapmaz Mehmet diyenlere inat. Yapın yapın, için, keyif yapın. Eğlenin güzelce. Bam. <laughs>